Rüyacığım bak sana bitiyor. Saçlarını asla gerdirerek tepeden toplamıyorsun. Tamam mı? Yani Serpil Çakmak'ta sevdiğimiz bir ablamızdı ama o yıllara asla geri dönmek istemeyiz. Öyle değil mi? Hı, evet. Mesela kuaföre gittin diyelim. Diyeceksin ki saçımı beş santimden fazla kesmeyin. Çünkü maalesef kuaförlerimiz beş santimi yirmi santim olarak algılarlar. Rapunzel gibi oturduğun koltuktan Kutsi gibi kalkmanı ister miyiz? İstemeyiz. Ha? Neden? Çünkü demin de söylediğim gibi kadın her yaşta kadındır ve sadelik çok önemlidir. Bu verdiğim tüyoları da sadece burada değil bak eve gidince de yapacaksın. Hah. Hı, bakayım sana şöyle bir.
Nasıl alıyorum Şebnem abla?
Rüyacığım gidiyorsun ve o seçmelere derhal itiraz ediyorsun. Pamuk prenses oluyorsun ve sahnede devleşiyorsun. Ya bebeğim biz çıtayı o kadar yükselttik ki o Filiz anca o oyunda cüceyi oynayabilir.
İnşallah Rüya seni zorlamamıştır. Biliyorsun içine kapanık bir kız. Bazen hiç konuşmuyor. Bazen de konuştuğunda herkesi tersliyor.
Merak etme ya. Keyif yerindeymiş. Ben haberini aldım.
Ya.
Al bakalım Rüyacığım.
Rüya kızım.
Anne?
Rüya?
Bir senin rengini ve gül kurusu. O renk elbise alalım mı bana bugün?
E, Şey tabii alalım kızım.
Şebnem.
Yani Müfit abi gerçekten yeni nesile gurur duyuyorum çünkü çok çabuk öğreniyorlar. Ama benim bir an önce gitmem lazım çünkü benim boyun ölçüsünü almam gerekiyordu da geç kaldım, okey? Rüyacığım gidiyorsun seçmeleri kazanıp ezberi bozuyorsun, okey?
Okey.
Memnun oldum. Memnun oldum. Allah. <laughs> Memnun oldum. Üf, bu nedir ya? Sana da vur dedik combo yapmışsın.
Seçim senin diyen sendin. Al bakalım.
Bu ne işe yarıyor?
Kırışıklıklara iyi geliyor. Cilde tazelik veriyor. Hadi bakalım açılışı yap da görelim. Bugün atar mısın? Anlaşıldı. Açılışı biz yapacağız. Biraz çekilir misin?
Neyse Şebnem, kendin kaşındı. Senin ne işin var burada?
Ben kainatı görmeye geldim. Telefonlarıma cevap vermiyor. Onunla konuşmam lazım.
Ha, demek telefonlarına cevap vermiyor. Ya sen dalga mı geçiyorsun ya? Kızın ruh hali deprem enkazından beter. on metrekarelik odada kilometrelerce uzağa bakar gibi dalıp gidiyor. Ya sen kendini ne zannediyorsun Allah aşkına ya?
Ama...
Ne ama ne? Bak, şu an köprüden önceki son çıkışa dikiz aynasından baktığının farkında bile değilsin. Tamam mı? Her hıyarla turşu kurulmadığı gibi her hıyarla hayal de kurulmuyor. Ayrıca kainat da burada yaşamıyor. Şimdi buradan defolup gidiyorsun. Hadi. Seniha Sultan, senin şu kurallardaki esneme payını bir konuşsak mı?
Hı. Ee, konuşalım.
Yani mesela diyorum ki şu akşamları onda gelme durumu, onu ucu açık bir saate mi alsak acaba? Ya da temizlik olayı. Şöyle düşünüyorum. Yani sen temizlersen, ben temizlersem, o temizlerse, o Sümbül denen kadıncağız nasıl para kazanacak? Değil mi? Yani benim dağınıklığım tamamen işsizliğe karşı bir hareket. Sonra diyorum ki senin şu arabayı da ortak kullanıma mı açsak? Hayır, nasıl olsa yarın Selim iddiası son buluyor ya.
Tabii tabii. Tabii. Şebnem, Kainat nerede kalıyor?
Hı. Vallahi kalıcı bir yer bulana kadar şimdilik Müfit abi de.
Ya. Hı. Sen iki saattir ne yapıyorsun şu telefonla?
Hiç. Uzun bir liste hazırlıyorum.
Yarın yapılacaklar listesi.
Evden lüks bir araba ile alınacak. Elde mutlaka kırmızı güller olacak. Seniha Sultan hoş tutulacak.
Yuh.
Kibar bir şekilde izin istenecek.
Yuh.
Arabaya binerken inerken araba kapısı açılacak. Güler yüz gösterilecek. Her mekanda hesaplar pamuk ellerinden öper.
Yok artık ya.
Evden lüks bir araba ile alınacak.
Buraya kadar teyze hoş. Homeless gibi giyinilmeyecek, şık olunacak, Şebnem Gürsoy kalitesine yakışılır davranılacak.
Ateşle barut yan yana olmaz ki.
Elde mutlaka kırmızı güller olacak.
Günaydın hayatım.
Günaydın. Seniha Sultan hoş tutulacak.
İyi günler efendim.
Ha, İyi günler. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kibar bir şekilde izin istenecek.
Şey, e, bugün için Şebnem'le program yapmıştık. Eğer müsaadeniz olursa...
Tabii, tabii. Rica ederim.
Teşekkürler. Geç hayatım.
Arabaya binerken, inerken araba kapısı açılacak.
Tekrar iyi günler.
Dur istersen, sus istersen, daha fazla yakına gelme istersen. Ateşle barut yan yana olmaz ki.
Hayatım nedir ya? Hiç sevmediğim işler. Canım, cicim, bonibonum, glikozum.
Ah, Müfit abinin kafesine gideceğiz. Ben sana tarif ederim. Balım.
Pardon ama ben senin şoförün müyüm?
Bugünlük evet. Neyse. Hadi gidelim de şu mutluluğumuzu biraz kamuya açalım.
Of, of!
Ya Selim'cim canım. Şey, acaba diyorum ki arkama bir minder mi olsa? Ha? Yani Müfit abiden rica edeceğim ama görüyorsun işi başından aşkın. Hadi bir getirsen sen.
Şebnem.
Efendim canım. Sırtıma doğru. Hadi tatlım. Hadi.
Buyur.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ne demek?
Ay, rujum düştü.
E al Şebnem.
Selim'ciğim sana gereksiz bir özgüven mi geldi hayatım? Ha? Hadi. Gülümse.
Ne yaptığını sanıyorsun?
<laughs> Pardon. Alayım.
Al.
Ay çantam. Çantamı da düşürdüm. Bugün de sakarlığım üstümde.
Yok artık Şebnem.
<laughs> Hadi Selim.
Biraz çekilir misin? Al.
Ay ay canım benim, canım kafa gitti. Ay ama birazcık dikkatli olsan değil mi hayatım bak. Gördün mü herkes bize bakıyor. Masaları şey yapmalar falan. Aa.
Biraz daha sessiz olursan dikkat çekmeyiz en azından.
Ben mi sessiz olacağım? Selim.
Yine ne var Şebnem?
Şey acaba diyorum biraz masaj mı yapsam?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Sence? Ah yavaş.
İzafet abla ne oluyor burada?
Hemen öğrenmek istiyorum. Derhal şu anda öğrenmek istiyorum.
İyi mi böyle?
Ay evet evet <laughs> ellerine sağlık. Ay.
Çok güzelsin, hep güzelsin. Şu dünyada benim için sevgilim en güzelsin. Çok güzelsin,
Ah! Ya ne yapıyorsun sen?
hep güzelsin.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Şu dünyada benim için sevgilim en güzelsin.
Ya dur.
Ay ben bittim, bittim ben ya. Dur çocuğum dur, ne olur sen dur ya.
Efendim Kainat?
Ha Şebnem ya bugün Almila'nın yanına, benim yerime sen gidebilir misin?
Tabii giderim de ne oldu? Ne bu telaş?
Ya, sonra anlatırım.
Tamam tamam ben hemen gidiyorum. Hadi bay bay. Selim'cim hemen arabayı hazırla gidiyoruz. Hadi canım biraz seri. Aa. Ay ay. Ah Selim.
Efendim Şebnem?
Ay ayağımı incittim galiba. Ay canım çok yanıyor beni. Arabaya kadar taşır mısın?
Araba diğer sokakta, farkında mısın?
Ha. Ya tüh. Kısmet işte. Hadi beline kuvvet. Hadi canım.
Of!
Hayatım.
Yine ne var Şebnem?
Hesabı ödemedik.
Doğru.
Canım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Şebnem. Hayırdır?
Hı hı. Canım geçmiş olsun. Aa şey pardon, isim neydi sizin?
Özgür.
Ya Özgür. Ay, tekrar geçmiş olsun. Canım sen bize niye bulaştın ya? Daha acısız intihar şekilleri vardı. <clears throat> Kuşum, bugünkü evi bırakma törenimizi Selim Bey üstleniyor. Hastamızla beraber bizi o götürecek. Öyle değil mi?
Evet.
Evet ne?
Evet hayatım.
Hayır.
Yo, ne gerek var? Yani niye zahmet ediyorsunuz? Ben bir arkadaşımı ararım, gelip alır o.
Zahmet olacak bir şey yok. Hepimiz bir an önce iyileşmeni istiyoruz. Daha konuşacak çok şeyimiz var çünkü.
Arkadaşım doğru söylüyor. Bir an önce iyileş. Daha konuşulacak çok şey var.
Dur dur geldim abi.
İyiyim ya ben.
Gel. Dikkat et. Yavaş. Yavaş.
Şey, biraz iddialı bir servis aracı değil mi?
Ee, Şebnem gelmiyor mu?
Lavabo da birazdan gelir.
Anladım. Küçük hanım makyajını tazeliyor yani.
Efendim?
Ha yok bir şey.
Ne tarafta mısın?
İyiyim aslında ya. Sağ olasın.
Emin misin?
Evet evet.
Hop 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 hop. Aman usta aman. Geldik zaten. Dikkat.
İyi misin?
İyiyim.
Şebnem biz yiyecek bir şeyler hazırlayalım mı?
Tamam.
Motor kazası.
Ha, evet.
Birkaç ay beni mumyalamışlardı. Ama özgürlük hissi olmadıktan sonra ne kaldı ki geriye?
Yani de bu Şebnem pek özgürlük hissi bırakmıyor gibi.
O uzun bir mevzu abi. İnan çok uzun. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir sözünü bugün dibine kadar yaşıyorum.
Şebnem. Hı. Sen hiç bir hastaya hasta çorbası yaptın mı?
Aa, Şebnem Gürsoy. Tabii ki hayır da hani ne kadar zor olabilir ki değil mi? Peki bir şey söyleyeceğim. İntikam çorbamızın içine ne koyuyoruz? Şap, kezzap, çamaşır suyu.
Abartma Şebnem.
Sağ ol.
Ne oldu Özgür Bey? Beğenmediniz mi çorbayı?
Çok değişik olmuş. Elinize sağlık da benim midem bayağı bir kötü.
Ver bir de ben bakayım şuna.
Selim Beyciğim, beğenemediyseniz sizi alalım mutfağa.
Ben yemek konusunda sıfırım. Net yani.
O zaman tek bir çaremiz kaldı.
Evet.
Kainat.